Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yasal uyarımız ekranda. Bu kanalda yapılan bilgi ve yorum ta-, tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kendi yorumlarımdır. İkinci hisse olarak Sabancı Holding e, bakalım birlikte. Evet, Sabancı Holding'i görüyorsunuz. Burada geçmişten gelen bir trendi var. Bunları kırmızı renkle size gösterdim. Göstermek istedim. Evet, burada da bir dip noktamız, dip takozumuz da mevcut. Yine bu Covid öncesinden başlayan bir dip noktası. Covid'le tekrar burası test edilmiş ve ilerleyen zamanlarda bir iki defa daha test edilmiş ve buradan yukarı yönlü e, yine tekrar dahil olmak istediği bu alana doğru bir hareket başlamış durumda. Fakat görüyorsunuz burada üç defa test edilen bir tepe noktamız var. Şu an bu hafta, e, şu an haftalık grafikteyiz. E, bu hafta yine burayı bir test etmiş, bir iğne ucu bırakıp e, buradan burayı aşamamış şu an için gözüküyor. Daha sonrasında tekrar e, buradaki desteğinden de güç alarak hafta içerisinde e, bu iki kanal arasında, daralan üçgen kama formasyonu arasında e, kalmış gözüküyor. Şu an için ilk e, öncelikle bizim için destek noktamız şurada göstermek istediğim on bir, on bir lira civarında bir e, desteği mevcut şu anda Sabancı Holding'in. Burada aşamayıp geri döndüğü nokta ise on bir yetmiş, on bir seksen civarında bir noktası var. Daha sonrasında buraların üzerinde kapanış yapması durumunda dahil olmak istediği kanalın desteği ilerleyen zamanlarda on iki otuz, on iki kırk civarında olacak. Yine bu kanalın direnci de on üç doksan, yani yaklaşık on dört lira mertebesinde olacak görünüyor. Ee, alt tarafta destek noktası da belirlemek istersek eğer, burada görüyorsunuz iki defa test ettiği ve daha sonrasında açtıktan sonra onay aldığı bir nokta var. Burada mor renkle ben bunu göstermek istedim size. Burası da dokuz altmış, evet dokuz altmış beş civarında bir noktası var. Kötü ihtimalle buradan bir destek alıp tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettirebilir gözüküyor. Bu daha önce defalarca test ettiği bir e, alt noktamız daha mevcut. Burası da şu an tabi biraz uzak bir ihtimal olarak gözüküyor ama yedi altmışlık bir noktada e, tekrar aklımızın bir köşesinde bulunsun. Yine burada bakın şu mordan bir tane daha kopyalayacak olursak şu noktayı da bir ara destek noktası olarak da yine belirleyebiliriz. sekiz doksanlık bir noktamız var. Ee, Sabancı Holding tabii ki BIST otuzun temel hisselerinden bir tanesi. Bu borsaya yön veren hisselerden bir tanesi. Dolayısıyla uzun vadede göreceği noktalar bu şekilde belirlenebilir. Görüyorsunuz yani burada devamlı yükselen bir kanal içerisinde devam ediyor. Burada gelebileceği benim tahminlerim doğrultusunda minimum nokta şu an için öncelikle on bir lira civarı. Ee, endeksteki oluşacak bir e, düzeltme hareketleri sebebiyle gelebileceği minimum nokta dokuz nokta altı olarak düşünülebilir. R S I'miz görüyorsunuz yükselen bir trend içerisinde tepe noktalarına doğru ulaşmış gözüküyor. Burada M A C D'ye bakacak olursak haftalıkta M A C D yukarı yönlü. Hafif bir daralma olmuş ama tekrar e, görüyorsunuz yönümüz yukarı gözüküyor. Şu an için endekste bir bozulma olmaması durumunda. Evet, bu da Fisher'da yine bir negatif olarak bir uyumsuzluk gözüküyor. Şunu da şöyle not olarak çizelim. Dolayısıyla buradaki yatay olarak kabul edebileceğimiz bu çizgiyle şu dokuz altmışlık destek noktasının e, güvenilirliği e, burada tekrar göz önüne geliyor. Bu nokta takip edilebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla notlarımızı Sabancı Holding için alacak olursak, evet, bir yıldız pazar hissesi zaten herkesin de bildiği üzere. Güncelleme tarihimizi atalım. Burada dokuz, evet, öncelikle bir on bir liramızı yazalım. Onun altında bir dokuz altmışımız var. Kötü ihtimallere de yazacak olursak sekiz doksan ve yedi altmış olarak da bunları belirtebiliriz. Yukarıdaki noktalarımız ise on bir seksen, on iki otuz beş ve on üç doksan dirençleriyle bu hisse takip edilebilir. Evet diye düşünüyorum. Bakalım sinyallerimizi bu noktalardan al-, almaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi defter değerinin oldukça altında bir hisse. Defter değerine ulaşması için <clears throat> yüzde ellilik bir artış söz konusu olabilir. F K değeri de, yani hisse başına kârı da oldukça güzel bir hisse. Halka açıklık oranı da bu BIST otuz hisseleri e, çerçevesinde gayet uygun. Uzun vade yatırım düşünen arkadaşlar için gayet uygun bir hisse. Tabii ki yine desteklere dikkat etmek, bunları değerlendirmek e, üzere kayda almanızı tavsiye ederim.
Tabii yine de son karar her zaman sizlere ait. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum herkese.